Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm. Kıymetli kardeşlerim, hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar dileyerek başlıyorum sözlerime. Son dersimizde kaza ve kefareti gerektiren, orucu bozup kaza ve kefaret gerektiren şeyleri okumuştuk. Şimdi bugünkü dersimizde peşinden kefareti düşüren şeyler gelmişti. Şimdi bugünkü dersimizde de orucu bozup yalnız kazayı gerektiren şeyler nelerdir ona bakacağız. Yani kefaret gerektirmiyor. Sadece kaza gerektiriyor. Bunlardan birincisi, madde madde okuyalım, en sonunda sözü toparlayalım inşallah. Un, hamur, bir defada çok miktarda tuz ve zeytin çekirdeği gibi yenilmesi ya da yutulması mutat olmayan, yani adet, alışkanlık, normal olmayan şeyleri yemek veya yutmak, orucu bozup yalnız kazayı gerektiren şeylerdendir. İkincisi, taş, toprak, demir, altın ve gümüş gibi şeyleri yutmak. Üçüncüsü, içi olmayan ceviz ve badem yutmak. Ve benzerleri tabii ki. Yani kabuğuyla fındık yutmak belki buraya dahil edilebilir. Dördüncüsü, boğazına kaçan kar veya yağmuru kendi isteği olmayarak yutmak. Hataen, kazara yutmak. Beşincisi, başkasının zorlaması ile orucu bozmak. Altıncısı, dişleri arasında nohut tanesi kadar kalan yemek kırıntısını yutmak. Yedincisi, abdest esnasında ağzına ve burnuna su alırken elinde olmayarak boğazına, yine kazara, hataen boğazına su kaçması, yani su yutması. Sekizincisi, şöyle biraz yukarı kaydıralım. Unutarak yiyip içtikten sonra orucunun bozulduğunu zannederek yiyip içmek. Unutarak yiyip içmek orucu bozmaz. Hatırladığı anda bırakır kişi. Ağzında lokma varsa veya işte içecek varsa onu çıkartır, ağzına çalkalar. Unutarak yediği kısım orucu bozmaz. Ancak bozduğunu zannederek yiyip içmek, hani o bilmiyordu, oruç bozuldu zannetti. Bu durumda da yine kaza gerekir, kefaret gerekmez.
Kendi isteği ile ağız dolusu kusmak. Bunda da şu ağız dolusu kusmak kısmı akılda kalıyor. Halbuki kusmak orucu bozmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakın altta da yazmışız hatırlatmak için. Normal, doğal, tabii şekilde kusmak ile oruç bozulmaz. Ya kendi isteğiyle, yani parmağını boğazına sokarak veya başka bir yöntemle kişinin kendi kendisini kusturması, bu kusma esnasında da gelen mayinin ağzı dolduracak kadar olması. Kendi isteğiyle kusulduğunda kusmuk ağız doldurursa o orucu bozar. Ama kendiliğinden gelen, yani doğal olarak sen kendin kusmaya uğraşmadın, miden bulandı veya öğürdün neyse o anda kustun. Bu orucu bozmaz. Kendi isteği ile içine veya genzine duman çekmek. Kendi isteği ile içine veya genzine duman çekmek. Kendi isteği ile olmazsa oruç bozulmaz. Bakın burada kendi isteğiyle içine veya genzine duman çekmek derken içeri çekilen duman sigara dumanı gibi bir şey olursa kefaret gerektirir. Yani kendisiyle keyiflenilen, zevk alınan, işte gıdalanılan bir şeyse mutad olarak o hem kaza hem kefaret gerektirir. Buradaki ya odun yanıyor şurada da odunun dumanını ya niye çeker bir insan? Çekti işte. Veya kağıt yanıyor şurada da işte onun dumanını kendi isteğiyle kasıtlı olarak çekti içine. Bu gibi durumlar. Güneş batmadığı halde battı zannederek iftar etmek hata ile. Burada bir hata oldu. Veya müezzin ezanı farkında olmadan dalgınlıkla 10 dakika erken okudu. Sen de müezzin ezanı okudu diye iftar oldu zannettin, saate bakmadın. O takdirde de yine aynıdır. Mesele, mevzu aynı yere gelir. Güneş batmadığı halde, yani iftar vakti girmediği halde iftar vakti girdi zannederek orucunu açmak da orucu bozar ama kefaret değil, kaza gerektirir. Şimdi imkanlar çok artık. Hani güneşin batışını takip etmeyi bile beceremeyebiliriz belki ama imsakiyeler var, telefonlarda, bilgisayarlarda bir sürü uygulama var, evimiz, cebimiz, her tarafımız saat dolu. Ama yine de elbette ki insan ya dalgınlık, hata edebilir. O takdirdeki durum fetva budur. İmsak vakti geçtiği halde daha vakit var zannederek yemek ve içmek. Yani imsak süresi girdi, imsak vakti girdi. Yani sabah namazının, orucun başlama vakti girdi. Ama daha 10 dakika falan var galiba, saate bakmadı da tahminen yedi veya içti. O takdirde yine oruç bozulur ama kefaret değil, günle gün kaza gerektirir.
Cima dışında, cima cinsel ilişkinin orijinal adıdır. Cima cinsel ilişki dışında kadına dokunmak veya öpmek sonucu boşalmak, inzal vaki olsa bu durumda da oruç bozulur ama kefaret gerekmez. Ya olabilir mi? Ya olabilir ki yazmışlar veya sorulmuş ki yazmışlar. Başa gelmiş ki yazmışlar. 14.'sü Ramazan orucundan başka bir orucu bozmak. Bunun da kazası gerekir. Kefaret gerekmez buna. Misafir iken oruca başlayıp, seferi iken oruca başlayıp, ikamete niyet ettikten sonra yemek. Mukim iken oruca başlayıp, sefer mesafesi yolculuğa niyet ederek bulunduğu yerin sınırlarını geçtikten sonra orucu bozmak. Bu da kefaret gerektirmez. Mukimken oruca başladı. Ama mukimken orucu bozmuyor ya. Sefer mesafesi yolculuğa, yani seferiliğe, misafirliğe niyet ederek yola çıkıyor ve ikamet ettiği yerin sınırlarını geçtikten sonra, yani artık fiilen sefere başladıktan sonra orucu bozmakta kefaret gerektirmez, ancak kaza gerektirir. Bunlardan biri ile, bu yukarıda saydıklarımızla özellikle az evvel okuduk, hatırlıyorsunuz. Şimdi de şöyle bir göz atın diye geçiriyorum. Bunlardan biri ile orucu bozulan kimsenin akşama kadar yememesi, içmemesi ve cinsel ilişkide bulunmaması vaciptir. Yani şarttır, zorunludur. Neden? Ya o kadar hinlik düşünebilen bir tabiatı var ki insanın. Ne yaparız biliyor musun? Kefarete kalmamak için şöyle düşünürüm. Toprak yerim, orucumu açarım. Tamam mı? Yapar mıyız? Ya nefis insana neler yaptırır ya. Toprak yerim veya yerden yutabileceğim büyüklükte bir taş alırım. Hani yutabileceğim büyüklükte. Yutarım onu. Hah, şimdi benim orucum bozuldu mu? Bozuldu. Kefaret gerekiyor mu bana? Gerekmiyor. Getirin lahmacunları, getirin işte kebapları. Niye? Benim orucum az evvel zaten bozuldu. Taşı yutmakla. Evet. Kefaret gerektiriyor mu taş yutarak orucun bozulması? Gerektirmiyor. Tamam, benim orucum zaten bozuldu. Getirin oradan şalgamı, getirin oradan ayranı. Yaptırır mı nefis insana? Yaptırır. Ha, böyle bir durumla oruç bozulduysa o kişinin tıpkı oruçlu gibi akşama, yani iftar vaktine kadar bir şey yememesi, içmemesi, cinsel ilişkide bulunmaması vaciptir. Yani amelen yine farzdır. Onun orucunu devam ettirmesi. Bu tür durumlarda oruç bozulduğunda Şu yukarıda saydığımız durumlarda oruç bozulduğunda, nasıl olsa oruç bozuldu diye, nasıl olsa kaza edeceğim diye vur patlasın çal oynasın yenilip içilmez ya aynen oruçluymuş gibi iftara kadar devam edilir. Öyleyse canım niye bozayım orucu, değil mi? Ha bak gördün mü? İşte mesele o. Gündüz iyileşen hasta, hatta bakın daha ne diyecek bize? Sadece bunlarla alakalı değil bak. Gündüz, bu Ramazan'a hürmet etmek, oruca hürmet etmek o kadar değerli ki. Gündüz iyileşen hasta, yine iftar vaktinden önce yolculuğu sona eren misafir, seferi kişi, ay hali veya lohusalıktan temizlenen kadın, gün içerisinde ergenliğe, buluğa eren, yani artık oruçla mükellef olan, sorumlu olan çocuk, genç ve Müslüman olan, gün içerisinde imsakla iftar arasında iman eden bir gayrimüslim, Ramazan ayına saygı için günün kalan kısmında oruçlu imiş gibi akşama kadar orucu bozacak şeylerden sakınmaları uygun olur, güzel olur, isabetli olur. Oruca niyetlenen bir hanım gündüz ay hali veya lohusa olursa o farklı, onun orucunu bozması lazımdır. Temizdi, sahurunu yaptı, oruç başladı. Sonra işte 10 dakika sonra, 3 saat sonra, 5 saat sonra fark etmez. Baktı ki özel günü, yani adet görmeye başladı. Onun o anda orucu iptal olur. Ve orucunu açması, orucunu bozması gerekir. Onun iftara kadar oruçluymuş gibi kalması, beklemesi uygun değildir. Bu deminkinin tam tersi. Bak deminkinde neydi? Ay hali veya lohusalıktan temizlenen kadın. O anda temiz artık. Yani o halden temizlendi. Gusletmesi gerekiyor onun. Dolayısıyla o anki bulunduğu durum aslında oruç tutabilecek durum. Ama orucun süresi geçti. Başlangıç süresi geçti. Ondan sonra o hal geldi ona. Ama o normal temiz olduğu için, guslettiği için, gusledecek duruma geldiği için onun oruçluymuş gibi günü tamamlaması güzel olur. Buradaki ise zaten oruç tutacak durumdayken oruç tutamayacak pozisyona girdi fıkhen. Dolayısıyla onun orucunu açması gerekir ve oruçluymuş gibi akşam etmemesi gerekir. Yani yiyip içmesi gerekir.
Kadın henüz ay hali olmadan adet günümdür diyerek orucunu bozmamalıdır. Yani bu oruç olayında hesapla, sayıyla hareket etmemeli. Hanımlar bu hususu biliyorlar. Yani ay hali olmalılar. Yani bugün normalde adet görmem lazım diyerek oruç bozulmaz. Adet olduktan sonra gün ortasında da olsa, günün başında da sonunda da olsa yapacak bir şey yok. Orucunu bozmamalıdır hesaba dayalı olarak. Hasta ve yolcu olup oruç tutmayan kimseler açıktan olmamak şartıyla elbette ki yiyip içebilirler. Ama dünkü dersimizde geçmişti galiba bu mevzu. Ama açıktan yemek Müslümana yaraşmaz ve yakışmaz. Ramazana hürmet gerekir, oruçluya saygı gerekir. Hasta olabiliriz, o yüzden oruç tutmuyoruzdur. Veya başka meşru bir sebebimiz vardır, oruç tutmuyoruzdur. Olabilir. Ama Ramazan-ı Şerif'e hürmeten açıkta ve açıktan yememek gerekir. Ve bu ahlakı toplum olarak, cemiyet olarak hepimizin yeni yetişen neslimize de aşılamamız gerekir. Biz çocukken, çocukluğumuzda evden de tembihlenirdik. Sokakta da büyüklerimiz gördüğü zaman nasihat eder, tembihlerlerdi. Çocuk olduğumuz halde, oruçla mükellef olmadığımız halde Ramazan-ı Şerif'te sokakta bir şey yenmeyeceğini yavaş yavaş öğrenirdik. Yani aman yavrum bak Ramazan dışarıda herkes oruçlu, sakın elinde işte salatalıkla, domatesle, elmayla sakın kapıya çıkma, ekmekle veya dışarıda su içme diye evlerde çocuklara bu nasihat edilir, tembihlenirdi. Çocuktur, dışarıda dalgınlıkla bir şey yiyip içerken de bir sokaktan geçen bir amca, sokaktan geçen bir teyze görürse, aa yavrum sen oruçlu değil misin derdi, geçerdi. Hani onu der geçerdi. Sen oruç tutacak yaşta olmadığını biliyor veya başka bir cümleyle. Tatlı bir ifade, yani hakaret yok, azarlamak yok, bağırmak yok. Ama sana Ramazan'da olunduğunu, dışarıda insanların oruçlu olduğunu ve yapman gerekeni tatlı ifadelerle hatırlatırlardı. Allah onlardan razı olsun. Allah onlara rahmet eylesin. Bu güzellikleri evladı iyalimize de nakşedelim, aktaralım. Ve toplum olarak böyle güzel hususlarda birlikte hareket edilmesini de yadırgamayalım. Benim çocuğuma kimse bir şey diyemez. Oğlum sana kimse bir şey söyleyemez. Ya senin çocuğuna hayvan demesin kimse, eşek demesin kimse, it demesin kimse. Ama aferin, tebrik ederim, Desin de başkaları. Yani güzel şeyler söylesinler, takdir edecek, iyi olan şeyleri öğretsin insanlar. Biz toplu olarak yaşayan bir, ne diyelim, canlıyız ve toplumsal bir takım kurallarımız, kaidelerimiz var. Dinimiz de cemiyet, cemaat, topluluk dinidir. Bireysel kültürümüz de böyledir. Yani bütün bir sokakta yaşayan, bir mahallede yaşayan, bir şehirde yaşayan, bir ülkede yaşayan insanların değerleri ortaksa, sokaktaki, okuldaki, evdeki eğitimleri müşterekse, doğrular, yanlışlar birlikteyse, o takdirde o toplum kolay kolay yıkılmaz. Ama herkes kendine ait bir dünya kurarsa ve dünyasına da kimseyi müdahale ettirmezse, eşkıyadan, teröristten, anarşistten geçilmez dünya. O yüzden çocuklarımıza sokakta emmisi, dayısı, teyzesi, nenesi, dedesi sayılacak güzel insanlar güzel telkinlerde bulundukları zaman çocuklarımıza peki amcacım, peki teyzecim demeyi öğretelim. Sen bana karışamazsın demeyi öğretmeyelim. Hayvan değil de insan evladı yetiştirmeye gayret edelim. Allah bu hususta hepimizi muvaffak eylesin. Hasılı kelam, sürçülisan eylediysek affola, haneleriniz şen ola. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.